Nerede balıklar? Of of, şunlara bak nasıl koş. Bak bak bak. Dur Doğu düşerim. Dur suya düşerim, yapma.
<laughs> Baba.
Baksana şunlara bak bak. Bak bak bak. Sen de at, sen de at Doğu. Al al ekmekleri.
Nasıl? Şimdi.
Doğu. Al şunlara bak, şunlara bak. Martılardan daha güzel yakalıyorlar. Of. Of, şunlara bak.
Yapma.
Canavar balıklar, gördün mü?
Ana.
Oo, çok güzel ya.
Hı.
Tam yüzülmelik.
Allah Allah.
Şunlara bak Doğu.
Baba.
Az fazla fazla atsanıza bir tarafa.
Şöyle küçük küçük yap hacı. Bir sürü at bakalım ne olacak.
Küçük. Ver. Ver. Ver.
Tamam.
Hepsini at Doğu.
Şöyle at. Havaya at.
Bak bak bak, hepsi şuraya toplanmış.
Düzgün at ama.
Bak şurada çok büyükler var ileride.
Ya bak kırmızılar var orada.
Of, şuna bak Doğu, kocaman.
Oo, nasıl?
Nasıl dayıyor ya?
Ne kadar çok. Ay baksana kırmızı.
Oo, kırmızı balık var Doğu, bak karşıda. Kırmızı balık geliyor.
O tarafa doğru atsana, gelir mi ki?
Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Bak.
Doğu şeye koysana suyun dibine, böyle içeriye. Toprağa koy bakalım gelip alacaklar mı? Bak bak bak. Bak bak bak.
Yüzünü gör.
Şöyle elimize tutsak gelip yer mi acaba?
Ay.
Biraz versene bir parça.
Ay.
Şöyle biraz büyük kopar. Çok biraz daha büyük ver. Şöyle suya sokacağım.
Eline gelmez ya.
Niye? Niye? Üstüne basacağız, üstüne.
Aa, mavi boncuklu balık.
Dur.
Mavi boncuk var.
Sen şu çantamı tutsana.
Olsun o zaman.
Dur bakalım. Elim baksana Doğu, bak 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 bak. Bak bak balığa bak, balığa bak, elimden besliyorum bak. Bak bak. Harbiden ha, baksana elinden yiyorlar.
Mavi bayık var.
Bak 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 bak. Bak bak. Doğu sen hiç elinde balık besledin mi?
Bak eliyle besliyor baba.
Ben korkuyorum.
Bak.
Ay,
Bir şey olmaz, ıslansın lan.
bir şey olmaz. Ah, ben uzağa attım. Bulu bulu bulu. Dur, az bir şey yapacağım. Az daha. Ama ben yapıyorum. Ben onların ağzını.
Vallahi çok kötü sıçratıyorlar.
Ekmek ver.
Balıklar burada kimse... Ne balığı bunlar? Şey değil mi? Alabalık gibi bir şey.
Dur bak şimdi.
Doğu resmen bunlar kedi gibi olmuş Doğu. Kedi gibi olmuşlar bunlar.
Oldu. Oldu nasıl ya oldu.
Baksana bir sürü küçük kırmızı var ya.
Baksana bunlar Japon balığı gibi.
Gördüm ben.
Bayağı yer var. Hadi.
Aa.
Gel Doğu. Hop.